Hoş geldin Nizam ağam.
Eyvallah Nizam abi.
Nizam ağam hoş geldin.
Rastgele Eşref.
Var olun Nizam abi. Erza Elif ablaya yolladım. Sağlığına duacı.
Eyvallah, hadi bakalım kolay gelsin.
Sağ olun.
Aleykümselam.
Dayı, baksana be.
Hayırdır?
Buradan Tatavla'ya nasıl giderim?
Ne diyorsun lan sen?
Tatavlalı'dan sevgilerle.
Hayırlı günler.
Gençler, kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun abi.
Beraber yemek yersiniz.
Eyvallah abi, sağ ol, Allah razı olsun.
Al kardeşim bunu da sırtına.
Eyvallah abi.
Hürmetler cancağızım. Evet beyler. Güldürürken düşündüren, düşündürürken korkutan notlar bekliyorum sizden. Kurbanımız sabit. Alayım fikirleri. Faysal sen başla.
Sabit, 63'e sabit.
<laughs> 63. Plakadan mı yaştan mı?
Tabii ki yaştan efendim. Kendisini 63'e sabitleyeceğiz kısmetse.
Başka bir fikri olan? Herhangi bir fikri olan? Söyle.
Sait'i vursaydık müthiş bir fikir vardı ama Sabit'e bir şey uyduramadım efendim.
Söyle, onu da kaynatırız arada belki.
Sait artık namüsait.
Faysal bunu ayağından vur.
Efendim lütfen siz esprili olsun dediniz diye ben...
Şaka yapıyorum, şaka. İşte içinde mizah barındıran cümleler olsun böyle. Haşin, ince ve korkutucu. Hı? Söyle.
Adı sabitti, artık adresi de sabit. İsterseniz cancağızımı da ekleyebilirsiniz.
<laughs> Faysal bunu gerçekten vur.
Lütfen efendim.
Topuğuna incecik sabitle.
Lütfen.
Evet. Sırada kurban var. Allah'ına kurban diyene vururum. Alayım fikirleri.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.